Türkiye'de Haziran iki bin yirmi üçte yapılması beklenen Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimlerinde son altı aylık sürece gelmişken Kürt Parti, örgüt ve hareketlerde ittifak arayışlarını sürdürüyor. Türkiye ve bölgede ondan fazla Kürt Parti ve siyasi hareket bulunuyor. iki bin yirmi üçte düzenlenecek seçimlere girilirken partiler ve siyasi hareketler arası ittifak arayışları da sürüyor. Türkiye'de şu anda Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin kurduğu Cumhur İttifakı, muhalefet partilerinin oluşturduğu Millet İttifakı ile H D P'nin kurduğu Emek ve Özgürlük İttifakı adıyla üç ittifak bulunuyor. Bunun dışında Kürt partiler arasında başı çeken Halkların Demokratik Partisi, H D P, yedi Kürt Parti ve hareketiyle iki bin on sekizde kurduğu ittifakı yenileyerek iki bin yirmi üç seçimlerine girmek istiyor. H D P'nin kendisi dışında şu anda Demokratik Toplum Kongresi, D T K, Demokratik Bölgeler Partisi, D B P, Azadi Partisi, Devrimci Demokratik Kürt Derneği, D D K D, İnsan ve Özgürlük Partisi, P Y A, Kürdistan Komünist Partisi, K K P, Kürdistan Demokratlar Platformu, P D K ve Kürdistan Demokrat Partisi Türkiye Kürdistani İttifak olarak adlandırılan ittifakta yer alıyor. Fakat mevcut durumda Kürdistan Sosyalist Partisi, P S K, Kürdistan Özgürlük Partisi, P A K ve Kürdistan Demokratik Hareketi, T D K T R, bu ittifakın içinde yer almıyor ve henüz bu parti ve hareketlerle bir ittifak görüşmesi yapılmış değil. Bir araya gelmek istiyoruz. Rûdaw'dan Maşallah D K konuşan H D P Milletvekili İmam Taşçıer, bazı kalıcı ittifaklar kurmak zordur. Halihazırda yedi Kürt Parti ve örgüt birlikte Kürdistani İttifakı kurdu. Bu ittifakımız halihazırda var. Biz Kürtler ve Kürdistan temelinde ve seçimler için bir araya gelmek istiyoruz, ifadesini kullandı. Hak ve Özgürlükler Partisi, Hakpar ise iki bin on beş seçimlerinden sonra ilk defa seçimlere katılma hakkı elde etti. kırk üç kentte teşkilatlanma çalışmalarını tamamlayan Hakpar, H D P dışında yeni bir cephe ile seçimlere girmek istiyor. Alternatif yaratabiliriz. Hakpar Genel Başkanı Düzgün Kaplan, seçimlere katılma hakkı elde ettiklerini anımsatarak Rûdaw'a şunları söyledi.
Biz kibirli bir parti değiliz. Biz kendimizin ve kardeşlerimizin gücünün de farkındayız. Biz içten söylüyoruz. Biz bu hakkı elde ettik diyoruz. Bu hak sadece Hakpar'ın değil, aynı zamanda Kürt halkınındır. Kendilerine Kürdistani diyen partilerle biz bu hakkı beraber kullanarak bir alternatif yaratabiliriz. Türk devleti bünyesinde iki temel millet var. Bunlardan biri Kürt milleti, diğeri de Türk milletidir. Bu iki millet, Türk devleti bünyesindeki gelişmelerde tayin edici iki aktördür. Bu iki milletin aktörlüğü, genel ve yerel seçimlerde de belirleyicidir. Genel ve yerel seçimlerde, Kürtler seçimin öznesi olmazsa bile, niceliksel bir güç olarak, seçimlerin kaderinde büyük bir öneme sahiptir. Hiç şüphe yok ki, otuz bir Mart yerel seçimlerinde de Kürtlerin önemli bir rolü olacaktır. Oyların büyük bölümü muhafazakarlara gitse de Kürt oylarının var ettiği bir siyasi kimlik, aktör, güç haline getirdiği parti H D P var. H D P de kendisini Kürt Partisi olarak tanımlamıyor. Kürdistan Devleti'ne karşıdır. Kürdistan Devleti'ni, ikinci İsrail olarak tanımlıyor. Kürdistan'ın güneyindeki bağımsızlık referandumuna karşı çıktığı biliniyor. Kürdistan Başkanı Mesut Barzani ve partisine düşman. Buna rağmen, H D P Kürt Partisi'ymiş gibi bir algıyla kendisine oy veriliyor. Okurlarımın önemli bir bölümü de bunu anlamadıklarını sıkça yazarak bana soruyorlar. Bu nedenle Kürtlerin Kürt olmayan bir partiye, Kürt Partisi'ymiş gibi oylarının önemli bir bölümünü neden verdiğini anlamak ve anlatmak gerekiyor. H D P'ye giden Kürt oylarını anlamanın önemi, Kürdistan'daki ulusal hareketin yeniden kitlesel, sosyolojik bir karakter kazanması, sosyal ve siyasal hayatta tayin edici bir aktör olması açısından da oldukça önemli olacaktır. H D P'ye Kürtlerin oy vermesinde stratejik nedenler yanında, konjonktürel ve dönemsel nedenler de vardır. H D P'ye Kürtlerin oy vermesinin en önemli temel nedeni, Kürdistan örgütlerinin tasfiye edilmesi, H D P'nin Kürdistan örgütlerinin örgütsel ve siyasal çalışması sonucunda ortaya çıkan güçlü ve kitlesel birikimin üzerine oturmasıdır. Kürdistan'da devlet kurmayı amaçlayan milli ayaklanmaların bastırılmasından sonra Kürdistan Milli Hareketi bin dokuz yüz altmışlara kadar büyük sessizliğe büründü. Kürdistan Milli Hareketi'nin yeniden yeşermesinin ayak sesleri bin dokuz yüz elli dokuzda duyulmaya başlandı.
bin dokuz yüz altmışların ortalarından itibaren hızla gelişti. bin dokuz yüz yetmiş yılından itibaren Kürdistan Milli Hareketi'nde bir bahar dönemi sayfası açıldı. Bu süreç Kürtlerin milli rönesansına yol açtı. Türk sömürgeci devletini de korkutan gelişme oldu. Kürdistan'ın kuzeyinde, milli hareket hızla ve çoğulcu bir şekilde örgütlenmeye başladı. Kısa sürede kitlelerle güçlü bağ kurdular. Kitlesel ilişkileri sağlıklı gelişen, değişik toplumsal güçleri bünyesinde barındıran, sosyolojik temsil gücü olan, mücadeleci, bağımsız Kürdistan devletini kurmayı amaçlayan önemli örgütler oluştu. Bu örgütler, genel ve yerel seçimlerde önemli sonuçlar alan örgütler oldular. Bağımsız milletvekilleri ve belediye başkanlıklarını kazandılar. Ne yazık ki bu örgütler on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sömürgeci faşist askeri diktatörlük tarafından tasfiye edildiler. Bu tasfiyeden önce Kürdistan Milli Hareketi'ne yönelik olarak operasyonel bir örgüt olarak kurulan ve güçlü kitle desteği kazanamayan P K K, zaman içinde ve Kürdistan örgütlerinin tasfiyesinden sonra büyütülen örgüt oldu. Kürdistan'da tasfiye edilen milli örgüt ve partilerin yarattığı birikim, P K K havuzuna aktı. Bugün de oy olarak onun örgütü olan H D P'ye yönelmiş durumdadır. H D P'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Alevi kimliğine yönelik olumsuz açıklamalara çıkıştı. Demirtaş, H D P'nin de kabul edeceği bir ortak aday çıkarılmaması durumunda seçimler kaybedilirse bunun sorumlusunun Altılı Masa'nın milliyetçi kanadı olduğunu söyledi. Demirtaş, Pirha'dan Berfin Yıldız'ın sorularını yanıtladı. Demirtaş'a Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmalarında Kemal Kılıçdaroğlu Alevi kimliği üzerinden kimi politikacıların tartışmalı açıklamaları soruldu. Demirtaş'ın yanıtı şöyle: bu utanç verici, ayrımcı, ırkçı bir yaklaşım. Hiçbir şekilde meşrulaşmaması lazım. Böyle tartışmaları kimse ciddiye almamalı, yaygınlaştırmamalı. Bir kişinin kimliği ya da mezhebi değil, karakteri ve erdemidir, önemli olan. Alevilerin Türkiye'de ayrımcılığa tabi tutulduklarını bilmeyen yok. Bu ayrımcılıkla hep beraber, cesurca mücadele etmeliyiz. Sünni Şafii inancına mensup biri olarak Alevi, Sünni, Hristiyan, Ezidi veya ateist olduğuna bakmadan erdemli, dürüst, liyakatli herhangi bir insan tarafından temsil edilmeye asla itiraz etmem, sadece gurur duyarım onunla. Sorumlu, Altılı Masa'nın milliyetçileri olur.
Ortak aday konusunda Altılı Masa'nın milliyetçi kanadına dikkat çeken Demirtaş şunları kaydetti: İlk tur için ortak adayda uzlaşma olmazsa H D P kendi adayını çıkarır elbette. Seçim ikinci tura kalınca da ne yapılacağına o zamanki koşullara göre karar verilir. Şimdiden bağlayıcı bir şey söylemek, H D P açısından mümkün değil. H D P bu konularda en uzlaşmacı tutumu sergiliyor. Ortak adayda uzlaşma olmazsa herkes bilmeli ki bunun sorumlusu Altılı Masa'nın milliyetçi kanadıdır.